Aristoteles'in değerlendirmesine göre Anaksimandros'un evreni açıklarken yaşadığı en büyük sorun, temel madde olan apeiron'u tamamen belirsiz bir şey olarak düşünmesiydi. Aristoteles bu açıklamanın yetersiz olduğunu fark etmiş olacak ki bazı eserlerinde Anaksimandros'un apeiron'unu sadece belirsiz bir madde değil, bir tür karışım olarak yorumlama ihtiyacı hissetmiştir. Peki bu neden önemli? Çünkü eğer evrendeki tüm varlıklar başlangıçta bir karışımın içinde zaten bir arada bulunuyorsa, bu varlıkların ortaya çıkmasını açıklamak daha kolay. Böyle bir durumda evrendeki farklı ve hatta birbirine zıt olan şeyler zaten en başta bu karışımda yer almış olurdu. Yapılması gereken tek şey bu karışımdan o farklı şeyleri ayrıştırmaktı. Yani yeni bir şey oluşmuyordu. Zaten karışımın içinde olan şeyler sadece ayrılıyordu. Anaksimandros'un açıklamasında ise durum biraz daha karışıktı. O, temel madde olan apeiron'dan bir parçanın koptuğunu ve bu parçanın koptuktan sonra bir şekilde nitelik değiştirerek farklı bir varlığa dönüştüğünü savunuyordu. Ama bu açıklama tam olarak nasıl oluyor? Bir parça neden koptuktan sonra farklılaşıyor? Bu çok net değildi. Anaksimenes ise meseleyi daha açık bir şekilde çözdü. O, temel maddenin hava olduğunu söyledi ve bu havanın yoğunlaşma ve seyrekleşme yoluyla farklı varlıkları meydana getirdiğini açıkladı. Bu ne demek? Havanın bir yerde sıkıştığını düşünelim. İşte bu durumda ortaya su, toprak ya da taş çıkıyordu. Hava seyrekleşirse ise ateş meydana geliyordu. Yani farklı varlıkların oluşması, temel maddenin miktarının azalması veya çoğalmasıyla açıklanıyordu. Bu düşünce, Thales ve Anaksimandros'un açıklamalarına göre çok daha açık ve çok daha anlaşılırdı. Bir şeyin yoğunlaşıp başka bir şeye dönüşmesini günlük hayatta gözlemleyebileceğimiz bir süreç olarak düşünmek çok daha kolaydır. O yüzden Anaksimenes'in bu konuda felsefe tarihine yaptığı katkı gerçekten çok değerlidir. Kısacası Aristoteles'in de işaret ettiği gibi Anaksimenes evrenin birliğinden çokluğuna geçişi açıklama konusunda Thales ve Anaksimandros'a göre daha net ve daha başarılı bir açıklama yapmıştır.